Merhaba bilimseverler. Bugün mutfakta hepimizin başına gelen o meşhur olayı konuşacağız. Soğan doğrarken gözlerimizin yaşarması. Peki ama neden oluyor ve bunu nasıl önleyebiliriz? Hadi bilimle açıklayalım. Soğanları kestiğimizde aslında sadece sebzeyi parçalamıyoruz. Aynı zamanda soğanın hücrelerini de kırıyoruz ve o hücrelerin içinde saklanan kimyasal maddeler serbest kalıyor. Özellikle bir enzim var. Alliinaz. Bu enzim soğanın içinde bulunan sülfonik asitlerle birleşince ortaya uçucu bir madde çıkıyor. Sin propanetial S-oxide. İşte gözlerimizi yaşartan suçlu bu gaz. Bu gaz havaya karışıyor ve hızla gözlerimize ulaşıyor. Gözlerimizin yüzeyinde hassas sinirler var. Bu sinirler tahriş edici bu maddeyi fark eder etmez beynimize alarm gönderiyor. Beyin de hemen gözyaşı bezlerine sinyal yolluyor. Tehlike var, gözü temizle ve işte o anda gözyaşları akmaya başlıyor. Yani aslında gözlerimiz soğanın yaydığı kimyasalı yıkayıp uzaklaştırmak için savunma mekanizması çalıştırıyor. Burada yapmamız gereken şey gözümüze zarar verme ihtimali olan suçluyu yok etmek. Bilim insanları bu konuyu o kadar ciddiye almış ki soğanların genetiği bile araştırılmış. bin dokuz yüz doksanlarda Japonya'da yapılan çalışmalarda bilim insanları soğanın alliinaz enziminden sorumlu genini devre dışı bırakmayı denedi. Sonuçta göz yaşartan gazın üretimi azaldı ve ortaya göz yaşartmayan soğan çıktı. Ama ilginç bir yan etki ortaya çıktı. Bu enzim aynı zamanda soğanın o keskin aromasını ve lezzetini de oluşturuyordu. Yani göz yaşarmaması için yapılan genetik müdahale soğanın tadını da değiştirdi. Bugün hala göz yaşartmayan soğan adıyla bazı özel türler satılıyor. Ama çoğu kişi klasik soğanın tadını tercih ediyor. Peki göz yaşarmasını nasıl engelleriz? Bilim birkaç pratik çözüm de sunuyor. Soğanı kesmeden önce buzdolabında soğutun. Soğuk, enzimin aktifleşmesini yavaşlatıyor. Keserken keskin bıçak kullanın. Donuk bıçak daha çok hücre parçalar, daha çok gaz salar. Soğanı suyun altında veya yanında su bulundurarak doğrayın. Gaz suya karışır, gözünüze ulaşamaz. Bazı kişiler ıslak peçeteyi kesim tahtasına koymanın işe yaradığını söylüyor. Evet, biraz etkili olabilir çünkü gazın bir kısmını su emiyor. Ama gelelim o meşhur yönteme. Metal kaşık ısırmak. Maalesef bunun bilimsel hiçbir kanıtı yok. Etkili değil, tamamen psikolojik. Yani en güvenilir yöntemler hala soğutmak, keskin bıçak ve su kullanmak. Artık biliyorsunuz, soğan doğrarken gözlerimizin yaşarmasının sebebi kimyasal bir gazın gözlerimizi tahriş etmesi. Gözyaşları da aslında bizi korumak için devreye giriyor. Peki, şimdi size soruyorum. Siz soğan doğrarken gözyaşını nasıl engelliyorsunuz? Yorumlara yazın. Bakalım en yaratıcı yöntem kimde?
Daha fazla eğlenceli bilim videosu için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.